Ne olmak istiyorsun? Sen 18-19 yaşlarından sonra geçireceğin neredeyse 50-60 yaşına kadar bir 40 yıllık süre var. Ve sen bu 40 yılı hangi mesleği yaparak geçirmek istiyorsun? Kaç bine girdin? Ne kazandın? İşte 10 bine girdim, tıp kazandım. <gasps> Vay, güzelmiş, hayırlı olsun. İnanın ben o sene şey yaptığım zaman çevremdeki insan sayısı arttı. Oo, ben bu sene 30 bin yaptım ya. Seneye kesin tıptayım, kesin 10 bindeyim. Rahatlığına girdim biraz. Herkese yeniden merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Hız kesmeden videolara devam ediyoruz. Tercih sürecindeyiz ve hepimizin aklında şu soru var. Mezuna kalmalı mıyım? Tercih yapmalı mıyım? Evet, gerçekten çok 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 kafa karıştıran bir soru. Bu kafa karışıklığını yaklaşık 3 sene boyunca yaşadığım için size bu konu hakkında rahatça konuşup içimi dökebileceğim bir video olsun istedim. Bu videoda rahatça size her şeyi anlatacağım. Tercih sürecini, ne yapmam gerektiğini, nasıl mezuna kalmaya karar verdiğimi, mezuna kaldığımda yaşadığım zorlukları vesaire vesaire size her şeyi bu videoda konuşacağız. Çünkü çok fazla mesaj aldım, çok fazla yorum aldım. Mezunlukla ilgili video çeker misin? Abi sen 3 kere mezuna kaldın, bize yardım et. Ne olur? 2 kere pardon. <laughs> Ben de iyice arttırıyorum her sene. 2 kere mezuna kaldın, ne olur yardımcı ol gibisinden ve dertlerinize deva olmaya geldim inşallah. Evet, toparlanıyoruz ve videomuza başlıyoruz. Şimdi YKS bitti. İsteyen bazı arkadaşlar istediği sıralamalarını aldı. Bazıları eli boş döndü. Tekrar deneyiniz oldu büyük ihtimalle. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mezuna kalmak aptallık değildir. Mezuna kalmak yapamamazlık değildir. Mezuna kalınca ailenizin yüzü kara çıkmaz. Mezuna kalınca akrabalar size eleştirse de size bir şey olmaz. Mezuna kalırsanız daha kötü net yapma ihtimaliniz var. Evet, ama bu düşük bir ihtimal. Mezuna kalırsanız insanlar sizi eleştirebilir ama bunlara kulak asmayın. Mezuna kalırsanız, mezuna kalırsanız, mezuna kalırsanız. Bu liste uzar gider. Ama biz şu konu üzerinde duracağız. Hani evet, sıralamalar açıklandı. Bazı insanlar dediğim gibi istediği sıralamayı aldı ama bazıları alamadı. Bu gayet normal bir şey. Herkese geçmiş olsun öncelikle. Şimdi şunu sorgulamak gerekiyor. Ben ne istiyordum, ne aldım ve bu saatten sonra ne yapacağım? Önünüz basit. Kulağınızı önce bir çevreye tıkayın. Annenizin, babanızın, akrabalarınızın, kardeşinizin, konunun, komşunun dediği bölümleri yazmak zorunda değilsiniz. Onların istediği bölümü okumak zorunda değilsiniz. Çünkü bu hayat sizin ve buradan sonrasında da siz karar vereceksiniz.
Evet, bazı ailevi sorunlarınız olabilir. Başka sorunlar olabilir. Tercih yapmak zorunda kalabilirsiniz. Buna saygı duyuyorum. Ama her zaman imkan vardır. Bunu asla unutmayın. Hani bir taşın arasında bile bir çiçek çıkabiliyorsa siz de bu sene o yaptığınız sıralamanın 2-3 kat daha öne geçerek daha güzel bir sıralama yapmanız gayet mümkün. Bunları yapabilirsiniz. Sadece sadece şu karar aşamasını geçmek lazım. Çünkü asıl önemli aşama burası. Mezuna kalmak beni çok yıprattı. İlk sene sınav sonucu açıklandığında 38 bine 40 bin yapmıştım. Yani 38 bine 34 bin öyle bir şey yapmıştım aynen. Sonra dedim ki hani zaten o sene kesin bırakacağımı biliyordum. Çünkü çok düşünmedim o sene. Hani dedim ki zaten yakın bir net yapmışım. Seneye mutlaka çekerim dedim. Mezuna bıraktım ilk mezunuma, yani ikinci sınav seneme. O sene biraz böyle kendimi galiba boşladım. Şeyin bir özgüveni geldi. Oo, ben bu sene 30 bin yaptım ya. Seneye kesin tıptayım. Kesin 10 bindeyim. Rahatlığına girdim biraz. Bunu da sınavdan sonra anladım. Çünkü sınavda aynı net yaptım. Aynı sıralamayı yaptım. Aynı net değil de aynı sıralamayı yaptım. Netimi arttırdım ama sıralamam aynı oldu. Çünkü o sene yapılabilirliği artmıştı sınavın. Nerede hata yaptım, ben ne yapacağım derken 2019 35 bine 33 bin geldi. Yani neredeyse bir sene bekleyip 3000 sıralama ilerletmiş oldum. Bir sene boyunca çalışıp 3000 kişi geçtim. Hani ne kadar buruk bir şey. Ama o zaman da düşündüm. Arkadaşlarım tercih yaptı. Bütün yaşıtlarım üniversiteye yerleşiyor. Gidiyorlar, okuyorlar. Zaten ilk senesinde gidenler 3'e geçmiş olacak. 2'ye mi geçiyor? 3'e mi? Neyse. 2'ye geçiyorlar. Ben gidemedim. <laughs> 2019 TYT açıklandı. 33 bin, 35 bin. 3'er bin, 4'er bin öne atmışım. Yani ne yapacağım diye düşündüm. 3. seneme karar vereceğim zaman bir hafta boyunca kendimle vakit geçirdim. Kendimi sorguladım. Ben bir de 30 bine hiçbir yer gelmiyor. Bakmayın. Hiçbir o sıralama yani eczacılık önü kapalı diyorsun, gitmiyorsun. Başka tıp gelmiyor, diş gelmiyor, mühendislik istemiyorum. Ben ne yapacağım, nereye gideceğim? Gidip herhangi bir üniversitede mühendislik de okuyabilirim ama zaten her yer üniversite mezunu mühendis dolu. Yani yanlış anlamayın beni, kınamak için söylemiyorum. Konuşamadım ya. Mühendislik okuyacaksam İTÜ ya da ODTÜ ya da Boğaziçi, Galatasaray her neyse. Biraz daha yüksek bir yer olmalıydı benim için. Ki zaten istemiyordum. Hayalimdeki meslek bu değildi. Önemli olan zaten burada bu. Senin hayalindeki meslek ne? Ne olmak istiyorsun? Sen 18-19 yaşlarından sonra geçireceğin neredeyse 50-60 yaşına kadar bir 40 yıllık süre var. Ve sen bu 40 yılı hangi mesleği yaparak geçirmek istiyorsun?
Doktor olup hastalarla ilgilenmek mi istiyorsun? Öğretmen olup öğrencilerle mi ilgilenmek istiyorsun? Makine mühendisi olup makinelerle mi ilgilenmek istiyorsun? Ne olmak istiyorsun? Bence önemli olan burada bu. Kimseden, herkesten bağımsız bir şekilde senin ne olmak istediğin. Bence burada en önemli şey bu. O kadar çok mesaj aldım ki. Hani haddi hesabı yok. Instagram'dan, yorumlardan. Sakin olun. Dilim damağım kurudu. Ben de çok heyecanlandım. Mezuna kalırsanız dediğim gibi o tabuları önce bir yıkın. Bir kulağınızı kapatın. Akrabalar konuşur, konuşuyorlar da zaten. 3 sene aynı şeyleri duydum. Aa yapamadın mı? Sağlık olsun. Neyse zorlamasan mı? Nasip de geç. Bunları duydum ama geçmedim. Nasip demedim. Evet bazı şeyler nasibimizdir ama Allah'ın hakkı 3'tür dedim. Yardırdım, 3. seneye bıraktım. 3. senede de çok şükür istediğim bölüme yerleştim. İstediğimden daha iyi bir sıralama yaptım. O sene psikolojimi korudum ve şu an tıp fakültesi 1. sınıfı bitirmiş biri olarak karşınızda oturuyorum. Çok şükür. 2. sınıfa geçtim. Yani sizler de umarım bu günleri yaşarsınız. Umarım bitirdiğiniz günleri, geçtiğiniz günleri görürsünüz. Bu çok önemli bir şey. Ve bunları görmeyi ben de isterim. O yüzden dediklerimi asla unutmayın. Mezunluk yıpratıcı bir senedir. Kendinize bu gücü görüyor musunuz? Önemli olan bu. Bu gücü kendinizde buluyorsanız ve istediğiniz meslek şu an size gelmiyorsa mezuna bırakabilirsiniz. Ha geliyor, sıralamanı yap git. Bu kadar basit. Hani sıralamanı yap, istediğin bölüme yerleş ve oku. Geliyorsa zaten. Ki bu videoyu izleyenler de gelen kişiler değildir büyük ihtimalle. Mezuna kalmam diye bir video çekmişim. Büyük ihtimalle mezuna kalacaklar gelecektir. Pişman olmayın. Eğer istemediğiniz bir bölüme giderseniz 2 seneniz çöp olur. Çünkü bir sene kırık OBP ile girersiniz sınava. Diğer sene de tekrar OBP'nin kendi haline gelmesini bekleyip bir sonraki sene girmeniz gerekir. KYK kesilir, bir sürü olay yaşarsınız. İstemediğiniz bölüme kesinlikle yerleşmeyin. Bakın çok ciddiyim. Üniversiteye yerleşmemek sevmediğim bir bölüme yerleşmekten daha hayırlıdır. Hani bunu asla unutmayın. O yüzden şu süreçte birazcık kulağınızı çevreye kapatın. Ailenizin desteğini almayı unutmayın. Sizi bazen desteklemeyebilirler. Onlar haklı olabilirler bazı konularda ama bu konuda en çok söz hakkı sizindir. Bunu asla da unutmayın. Çünkü sizin hayatınız olduğu için karar verecek olan da sizsiniz, sizlersiniz. Kalabilirsiniz. Kalırsanız da dershaneye gitmeli mi, kalmalı mı, bu tarz konuları konuşuruz. Ama mezuna nasıl kaldım, neden kaldım, hayalimdeki mesleği istediğim için kaldım ki şu anda onu yapıyorum. Geçtim. Birinci sınıfı bitirdim. Çok şükür. İyi ki de bırakmışım. İnanın bıraktıktan sonra o üçüncü seneki aramaları düşünüyorum. Mesela ilk 2 sene aramalarda hayırlısı işte komşunun onu kazanmış bilmem ne saçma sapan şeyler. Her neyse. Ama üçüncü sene aramalarını görseydiniz. Üçüncü sene aradıkları zaman Şöyle, kaç bine girdin, ne kazandın? İşte 10 bine girdim, tıp kazandım. <gasps> Vay, güzelmiş, hayırlı olsun. İnanın ben o sene şey yaptığım zaman çevremdeki insan sayısı arttı. Yani bunu şey için söylemiyorum. Gerçekten tanımadığım insanlar çıkıp şöyle demeye başladı. Ya Alperen hayırlı olsun, tıpı kazanmışsın işte. Ben senin şuradan şuradan akrabanım. Ya da şuradan şuradan tanıyorum seni. Tanı, ne yapayım? Sen benim mezun senemde yanımda olmadın. Sen benim geçen sene arayıp moralimi bozdun. Sen benim bütün psikolojik anlamda bana destek olmadın ki. Kazandığım zaman beni arasan ne olur? Ne olur ki? Bir şey olmaz. Bana bir yararın yok. O yüzden böyle insanlar lütfen bizden uzak dursunlar. Moralinizi bozmayın. Sonuç olarak toparlayayım biraz. <laughs> Biraz karamsar bir video oldu. Moralinizi sakın bozmayın. Mezun tabularını yıkın. Kalmak istiyorsanız ve hayalinizdeki mesleğe ulaşmak istiyorsanız mezuna kalabilirsiniz. Kalın. Daha fazla çalışın. Eksiklerinizi biliyorsunuz. Daha profesyonel olursunuz. Daha adapte olursunuz. Ve düzenli bir şekilde bu işi götürseniz de mutlaka kazanırsınız. Hayalinizdeki mesleklere gitmenizi istiyorum. Umarım da gidersiniz. Çünkü insan sevmediği bir işi yapınca mutsuz oluyor ve bu işi yaparken diğer insanları da mutsuz ediyor otomatikmen. Bu kelebek etkisi gibi düşünün. Ben mutsuzsam o mutsuz, o mutsuz, o mutsuz, o mutsuz. Bu halka böyle gider, uzar gider. O yüzden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar mezunluk hakkında konuşabiliriz büyük ihtimalle. Bu videonun altına yorumlara da bana sormak istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Ben de bunları toplarım. Bir sonraki videoya daha hazırlıklı gelirim. Daha güzel olur. Onun dışında hayalinizdeki mesleklerle ilgili videolar çekeceğim mutlaka. Onun dışında tekrar bu süreçte videolar gelecek. Tercih sürecini güzel bir şekilde atlatacağız. İnşallah da gidenleri göndereceğiz. Kalanlar da bizimle birlikte Yks 2022'ye koşacağız. Gideceğiz inşallah. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.